Gel hemşerim gel. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, ilk benzinimizi aldık. üç yüz kırk yedi lira ya fulladık. İstikametimiz ilk önce annemgil, ondan sonra da Konya. Annemden babamdan e, bir elini öpmeden yola çıkmıyorum. Bunu adet edindik. E, dua ederiz, duada bekleriz. Allah'a emanet olun.
Baba selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu.
Baba ben Konya'ya gidiyorum motorla.
Hayırlı yolculuklar.
İlaçlarını aldım, kahvaltını hazırladım.
Aman yavaş git, Allah esirgesin. Allah gidip gelmek nasip eylesin.
Amin baba.
Kendine iyi bak.
Konya'dan var mı bir istediğin, getireyim mi?
Mevlana şekeri getir.
Tamam oldu.
Hayırlı yolculuklar.
Hadi baba, Allah'a ısmarladık. Evet, annemizden babamızdan da helallik aldıktan sonra e, artık istikamet Konya. Konya yoluna düşelim. Oradan da birkaç çekim yapacağız. Bu arada Konya Aksaray'ı çıkar çıkmaz bir ufak bir tırcıların uğradığı bir yer var. Size oraya götüreceğim. Oradan da bir çekim yapacağım. Yolu düşen olursa orayı da tavsiye ediyorum. Evet. Kardeşlere geldik. Burası tırcıların durduğu, mola verdiği yer. Şöyle şöyle. Burayı bana İbrahim Ethem Baysal kardeşim gösterdi bana. Geçen geldik kendisinin tırıyla. Çorbasını içtik, çayını içtik. Burayı övdü. Ben de dedim buraya bir nokta bırakayım. Belki uğrayan olur. Belki de bir faydamız olur. Evet, içeri bir girelim. Gencimizi de yakalamışken bir muhabbet edelim. Ben dışarıda ne dedim biliyor musun? Tırcıların uğrak yeri. Böyle böyle yerleri buluyoruz.
Evet abi.
Böyle yerleri de Instagram, YouTube'uma yüklüyorum.
Anladım abi.
Senin çorbayı övüyorlar.
Evet. Çorbamız güzeldir abi.
Çorba güzelse biz de zaten geçen geldiğimizde içtiydik.
Evet.
Sana da söz verdiydim vuracağım diye.
Evet abi, hoş geldin tekrardan. Şöyle.
Hoş bulduk kardeşim.
Tereyağı paçamız. Karışık.
Şimdi buranın buranın adresini ver de.
Bura e, Köfteci Kardeşler Dinleme Tesisi Eşmekale kasabasında. E, Konya'dan gelirken e, sağ tarafta, e, şey sol tarafta, Aksaray'dan gelirken sağ tarafta.
Aksaray'dan gel.
E, böyle abi, Eşmekale kasabası.
Tamam. Ya, aile işletmesi burası.
Evet, işletme diyorum.
Çok güzel. Yani buraya herkesi davet ediyoruz. Öyle değil mi?
Evet, herkesi davet ediyoruz.
Tamam oldu kardeşim. Evet, e, çorbanın övündüğü kadar var arkadaşın. Gerçekten güzel çorba. Motor kulübü arkadaşlarım, motorcu arkadaşlarım. Buranın adresini verdim. Uğrak yeri. Tırcıların yediği yerden yerseniz yanlış yapmazsınız. Görüşmek üzere.
Evet, Konya'ya kadar geldim ama şu da bir gerçek ki çadır bu çadırdan gelinmez. Bu koltuktan gelinmez. Bunları yok etmek lazım. Bakalım Decathlon'a geldik. Orada kendimize bir çadır beğenelim. Evet, biraz önce de bahsettiğim gibi çadırım e, maalesef bırakmak zorundayım. Çünkü uygun değil. Araba için evet. Ama motoruna gezmek için uygun değil. Şimdi Decathlon'a geldim. Decathlon'da bakacağız çadırlara. Şöyle bir giriş yapalım. Şimdi kendimize uygun şöyle bir çadır bakalım. İki kişilik bin beş yüz. Ay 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 ay. Bunlardan da lazım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim yer burası. sekiz yüz metre ileriye taşınıyor. Burası tamamen Alman usulü iki kafadar. Ben bunların çekimini yaptım. Detaylı bilgi isteyenler YouTube sayfamda aşağıya doğru inerlerse burada arkadaşlar e, kendileri anlatıyorlar neyin ne olduğunu zaten. Tavsiye ederim. Konya'ya gelmişken buraya da uğramanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ben zaten şimdi bir kendime, iki de arkadaşlara onlara götürüyorum zaten. Yalnız burası Google'a vermeden gelmeyin. Bakın taşınıyor. sekiz yüz metre ileriye taşınıyor.
Tamamen döner Alman usulü. Şöyle ben hemen soslarıyla beraber vallahi dayanamıyorum. Evet, istirahat zamanı. Bayağı bir yorulduk. Bir, bir saat şöyle bir kestireyim. Ondan sonra Aksaray'a dönüş başlıyor.